Arkadaşlar, Halil Kale Veda vloguna hoş geldiniz.
Ben sürekli başlatıyor sürekli ya.
Halil Kale Veda.
Ya.
Evet.
Yapma.
Evet, yapacağım.
Abi şemsiyem kokuyor ya.
Şu an herkes tişört imzalıyor. Hadi size biraz ağlayacağız bu arada. Yalan konuşma.
Ben ağlamıyorum.
Dur. Heh. Ağlayacaksın. Sus. Yaz Belinay, çok konuşma.
Ya dur ama sen bak. Ay, ben şimdi zaten.
Beni ben bakabilirim buna. Benimki orada.
Ama gerilirim. Bir de bulamadım ne yazacağımı.
Rezil.
Ağzımdan çıkma artık.
Rezil gıdından çekeceğim. Ceyda bire yol.
Sen video mu çekiyorsun?
Evet. Evet. <laughs>
Karşıya kaçıp tişörtümü yesene.
Nerede senin tişörtün?
Ne? Öğleden sonra getireceğim.
Sizden kimse
Vlog mu? Vlog. Veda vlogu.
Benimki
El hareket çekmeyin. Ah be.
Benimki var ya, ama imzaladım. <laughs> Ters çevireceğim, içini imza atacağım.
<laughs> Orada bak, Belinay, Belinay kopya çekiyor orada.
Ya sus be.
Haha, zoomladım sana.
Her yerde ben varım.
<laughs> Yağmur. Vlogum güzelleşiyor.
Ya.
İşte. Neyse, röportaj yapacağız sonra.
Ya bak sadece ben varım.
Evet, hadi yaz bir şeyler.
Gidiyorum ya, ben terk ediyorum.
Bu da sadece beni çekiyor, Allah kahretsin seni ya.
Paşam.
Güneş bile kıskanır.
Fırlatışı gördük.
Ortalık alev alır. Açılır kapılar, atılır.
Kapılar
Kavru meselesi bu şekerim.
Beyler sen edit yapıyoruz ya.
Senden bir tane daha yok. Bir tane daha yok.
Aşkın olayım. Söylenmedi insanlar.
Abi bak geçen dönemde aşkın olayım.
Veda vloguna hoş geldiniz.
Abi ben sordum.
Stüdyoda duygu dolu anlar.
Büyük adamlardan imza topluyorum. Geleceğin büyük adamlarından. Bunlar hep yatırım.
Büyük adam burada burada. Seni bir gösteremedim kameraya.
Herkes gidiyor. Ana son. Yani.
Ah be. Şarkı söyleyip durmayın bak, telif yiyeceğim sonra. Sadece ana... Aşağı iniyoruz mu?
Bu benim.
Ya ben oynarım, benimki fark etmiyor.
Oynayacaksak B sınıfını bulurum ben yarın olur.
Ben buldum ne yazacağımı.
Ya ama herkes gidiyor ya bazıları
Kimler gidiyor sizin sınıftan bugün kalıcı?
Bizim sınıftan kimse gitmiyor.
Bizim sınıftan kalıcı giden yok.
Tamam o zaman yarın gideriz. Yarın da ders çalışmamak için bir bahanemiz olur.
Bu yazıyor mu?
Girdim oyuna.
Bu çok kötü yazıyor.
Kim oynuyor?
Hangisi Anlaşılmıyor.
Kanka al. Şu var.
Azam.
O da dağılıyor dediler.
Onlarla Azan Emir ben sen.
Tamam.
Neyse güzeldir belki.
Yo bak Belinay yazdı.
Vlog mu bu?
Evet. Kamera.
Anlatsam bitersiniz.
Ben kesin telif yiyeceğim bunlar yüzünden. Böyle bir şey olamaz.
İnşallah senin paranı zengin olursam yazarım. Ama ileride on sene sonra falan.
Tamam. Zengin olursam.
Ağlamaya başlamayın.
Şimdi mi?
Oğlum araba ne güzel diyeceğim.
Şey diye düşünüyor değil mi? Otur.
Bizi gözükmüyoruz Belinay.
Kanka görmüyoruz ki.
Havayı çek. Beyza gözükmüyor.
Maza baba takip.
Esma da gözükmüyor.
Gözüktü hadi al.
Ye ye ye.
Ya ben şakası geçiyorum da.
İşte be. İşte bu.
Furkan dedi.
Buraya geçeyim.
Nerede?
Arda şarkı açıyor. Ağlayacak.
Nerede?
Geliyor.
Hayır orada o şarkıyı aç. Abi onun yüzü.
Çek.
Hocam vlog işte. YouTube.
Öyle sallayayım. En sevdiğim öğrencim beni arayın. Gülmeyin video.
Ama bunları söyledim mi o çekiyorsak ne kıymeti kaldı? Bunu da yazmalıyım.
Keseceğiz buraları. Hadi deyin siz.
En sevdiğim öğrencim.
Ne yazdın?
Hocam Fenerbahçe yazın.
Ama ben İngilizce bilmiyorum, okuyamam.
Yazıktır.
Evet.
Şey diyor, do your best always be happy diyor işte. Dear Twin iki anladın mı?
Tamam anladık kanka, o kadar anladık. Sen de gayet salak.
Tamam.
Pardon.
Aha.
Bakayım sende ilginç bir şeyler yok mu ya?
Bilmem.
Belki vardır.
Dırırırım.
Harbi mi?
Oy. Bir an geri Şule de bu çantayı getirmiş. Hatırlayan oldular çıkar mı?
Değil. Tamir ettik.
<laughs>
Babam da aradı. Yok diyor oğlum izin ver.
Ee, bugün son sınavımıza gireceğiz.
Yo. Y K S'ye de gireceğiz.
Okuldaki son sınavımıza. Bunlar da benim başıma Türk Dil Kurumu.
T R T Türkçe. Ben en arkaya oturacağım.
Karnenin git.
Neden biliyor musun? Çünkü A Y T en arkada giriyorum.
Ben en önde giriyorum.
Ya yazık.
Nereden biliyorsun sen arkada?
Sıra yazıyor.
Kanka bir çünkü.
Benim de beş.
Ya en arka olmayabilir ama bir yani.
Ya en arka ya da en arkanın bir son.
Bir, T Y T bir, A Y T on bir. on bir.
Benim T Y T sekiz şurada giriyor. A Y T beş.
Bak on bir ya en ön ya en arka. Öyle.
Kanka on bir en ön. beşlidir sıralar.
Beşli ise en öndür.
Beşlidir. İmam Hatip'te girmeyeceğim.
Boş yapıyoruz yine bak, bu vlogun eski haline geri döndük.
Ah be. A Y T bir mi? Bir biraz sıkıntı.
Bıdı bıdı konuşuyoruz ve vlog çekiyoruz.
Şöyle gel.
Arkadaşlar mutlu aile soframızdaki bugün son öğle yemeğimiz. Şöyle döndürün, herkes gözüksün. Al kamerayı. Kamerayı kapatma Seda, kendin görün.
Bu iğrenç senenin hem bitmesine hem de bitmemesine mutluyum.
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum.
Didem'i çok seviyorum. Ben de.
İşte. <laughs> Evet, şimdi de Süheyda'yı uğurluyoruz. Adaya veda eden bir diğer isim de Süheyda Akçay.
Hayır, ben ben seninle vedalaşıyorum.
Düşünceli. Tamam, sen veda ediyorsun yani.
Ha, evet.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ama sen ayrılıyorsun. Ben değil. Ben hala gelmeye devam edeceğim.
Şu Beyza mı?
Evet.
Sen gelmeye devam mı edeceksin?
Yes.
Ben hadi ay tam ayrılıyoruz işte ya. Of. Neyse.
<laughs> Burada veda eden kimdir?
Te, matematik problemine döndü. Kapatıyorum, Süheyda ile vedalaşacağım. Bas!
Lan ne çıngır diyor onun için.
Tabak kanka. Radyoaktif bir tabağı var ya bunun.
Ha? Ne?
Sınav bir geçsin her şey olur diyorum.
Sınav bir geçsin her şey olur.
Gelip buraya tekrar çalışayım. Tekrar. Ama üniversite için. Allah'ım yanlış anlamadım.
Allah korusun geldi.
Ben dalga geçiyordum gece. Ne oldu?
Yarın dedim ben sonra. Sen çok erken başladın.
Soru olmamak için önceden aldım. Böldüm ben.
İşte bak gülelim diye açtım bunu.
Kendime bakmak çok korkunç.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Elim elim hiç akmadı.
Ya Furkan gelmedi bugün.
Stajyer stajyer.
Bu o değil. Beyza salak gibi.
Kanka çünkü görünüyor mu bilmiyorum.
Beyza, şimdi sen git on metre hızlı sen ben elli ile gelip
Evet.
Aa soru öyle mi yap?
Merhaba, merhaba, merhaba.
Yavaş çekim yap.
Öyle bir soru yoktu. Dün ben bunu bir soru sordum.
Aynen vardı ya. Yarış yarış.
Belay tutun Belay.
Beyza iyi tutun ne?
Tamam mıyız?
Evet. Arkadaşlar ağladık zırladık tatlı yemeğe gidiyoruz.
Didem de yemedim demez.
Bu da B sınıfı. Evet ben de dört, hayır ben hiç turşam yemedim.
İnanmıyorum.
dört yıldır Ali Kale'de okuyup hiç turşam yememiş olan biri olarak tarihe geçmemek için beni tatlı yiyor, yemeğe gidiyorum işte. Ayşe'miz da burada, el salla Ayşe.
Selam.
Aynısını.
Gel.
İyi ki bu sınıfı tanımışım. Çok
Evet Yağmur dinliyoruz.
Madem hatırı yok bunca senin namı namert olsun geri dönelim.
Masada eksi yok dostlar.
Ayrılıklar da sevdaya dairmiş herkese
Allah'a emanet.
Herkesi çok seviyorum.
Ayşe nasıl?
Ağlayıp durmayın. Her şey güzel olacak.
Herkesi çok seviyorum.
Tamam. Her şey için herkese teşekkür ederim. Görüşürüz.
Seyirlik vlog. Bitti o zaman.
Görüşürüz.
Gel sen de. Hoppa görüşürüz.